Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyor. Arkadaşlar fonksiyonlar serüveni devam ediyor. Fonksiyonlarda 9. teste geldik. Neyi işleyeceğiz? Öteleme ve simetri ile ilgili soruların bulunduğu kısma geldik. Bismillah diyelim. Bu analitik geometri olsun, diğer bilgiler konu kısımlarında olsun bize yarayacak bir bilgi. Bismillah. Başlayak. Y eşittir fx fonksiyonunun k birim yukarı ötelenirse fonksiyonunu ötelersek k birim yukarı böyle bir fonksiyon grafiği elde edilir, açıklayacağız. Aynı fonksiyonu k birim aşağı ötelersek y eşittir fx eksi k fonksiyonu grafiği elde edilir. Şöyle söyleyeyim sana. Y eşittir fx, böyle geniş yazacağım ben. Şu içerideki değişim x ekseninde olur arkadaşlar. Sağa ya da sola gidişini belirler. Şu dışarıda artı ya da eksi olarak ekleyeceğim ve çıkaracağım yerde yukarı ve aşağı olacağını belirler. Yan fonksiyonun fx'in dışına, yani şu x'li kısmın dışına eklersem aynı olur. Yani artı ise y yukarı gider, eksi ise y aşağı. Fonksiyonu aşağı iner. İçeride tam tersi bir durum vardır. Diyelim ki x eksi 2. 2 eksi ya azalmış ya sağa gider. Kök, çünkü normalde fx'in kökü nedir? 0. İçeri 0 yazılır. Bunun kökü 2'dir. Bak kök 2 büyüdü. Eksi 2 ise sağa, artı 2 derse sola. Bunlarla ilgili soruları tabii ki inceleyeceğiz. İlk önce y ekseninde oynaması ile ilgili soruları çözelim. Ve vereceğimiz dipnotlara da dikkat edelim. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx artı 2. Fx'in içinde bir şey yok. Burada 2 ekleniyor. O zaman olacak y 2 birim yukarı çıkacak. Y'si yani x ekseni kestiği nokta 2 birim yukarı çıkacak. 2 iken 4 olacak. Tamam mı? Peki 2, 4 olursa şöyle mi olacak ama? 4'e şurası ne olacak? Bura nerede kesecek? 1, 2, 3 neydi yani? Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Orada da bir düzen korunacak. Düzen nedir? Şudur arkadaşlar. Bunun x ekseni kestiğini y nokta eksi 2 yani şurası 2 birim. Burası 2. 2, 2. Yani şurada şuraya eşitmiş. O zaman korunacak bu. Ötelemede korunma vardır. Yer değişir. Yani şu çubuğu sen aldığın gibi öteledin. O zaman yeni konumu ne olacak? 2 birim yukarı çıkarmıştık ya. 4. 2, 2, 1'e 1 yani eşit olması korunacağına göre bu da eksi 4 olacak. Grafiğimiz bu olacak. Y eşittir fx artı 2 grafiği arkadaşlar. 4'e eksi 4. Dikkat edin, o korunmayı unutmazsan çoğu soruda elersin. Bakın 4'e eksi 4. Ceyhan. Hemen gidelim. Karıştırıp gidiyoruz burada. İkinci sorumuza gelelim.
Fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre fx eksi 1. Fx'in dışında eksi 1. Bir birim aşağı indireceğim. Bu 1'e gelecek. Güzel de. 1'e gelen bir sürü var. Bak aşağılarda da var. Nasıl olacak? Şöyle olacak. Şunu dikkat edin. 2'ye 4'tü. Demek ki dikeyi neyse yatayı onun 2 katıymış. Şimdi dikkat et. Yeni grafiği ne oluyor? Y'sini biz azaltacağım 1. Bu dikey neyse yatay onun 2 katı. 1. 2 katı 2. Tamam mı? Şöyle olacak. 1'e 2. Bak burada uzunluk olarak düşün. İlk önce eksi 4 koordinatını düşünme 4. Dikey 2, yatay onun 2 katı. Yine aynı olacak. 1'e eksi 2. Tamam mı? 1 eksi 2 2. Bu yorumu unutma. 1 eksi 2 2. Bakın 1 eksi 2 ve 2. Bursa. 2. İşte bu da x ekseni üzerindeki yorumumuz. Fonksiyonun göbeği dediğim nokta. İçeride ne demiştik? K birim çıkardın mı? Kök büyür. K birim sağa kaydıracaksın. Tamam mı? Sağa. K ekledim mi? O zaman K birim sola kaydıracaksın. Sonra üzerinde zaten daha iyi anlaşılır bu arkadaşlar. Fx fonksiyonu veriliyor. Fx artı 2. Göbek 2 eklenmiş. Eklendiği zaman ne olacak? Kök küçülür. Yani fx'in kökü 0 ise x artı 2'nin eksi 2. Kök 2 tane küçüldü. Kök nedir? X eksenini kestiği yerdir. Ya da teğet fark etmez. Bu ne olacak? 2 birim sola gidecek. 2 birim. 1 birim gitti. 1 birim. Aha buraya geldi. Peki diğerleri ne olacak arkadaşlar? Sıfıra geldiği zaman zaten başka şansın yok. Bakın. Diğerlerini sormuyor sana. Değdiği nokta x eksenine 0. Başka var mı? Yok. Bak x ekseninde sıfıra değen bir tane var bak. Bunlar 4'te, 2'de, 4'te ve nerede? 2'de oluyor arkadaşlar. Bunlar sağlamıyor zaten. Cevabımız o da. Şöyle yapalım, biraz yaklaşalım. Bana diyor ki fx fonksiyonu mutlak x eksi 2 olduğuna göre tamam. Hangisi çifttir? Şimdi fx fonksiyonu çift fonksiyondur arkadaşlar. Fx fonksiyonunda ne yazarsam, yani bir sayı yazdım diyelim, fx çift fonksiyonu demektir. Bir sayı yazdım, sallıyorum eksi 3 mü? Onun artılısına yazdığın zaman fonksiyonun içine sonucu aynı olacak. İçeri x mi yazdım? Sonra içeri eksi x mi yazdım? Bunların sonuçları eşit olmalı. Fx çift bir fonksiyon mu? Hayır. Neden? Fx şöyle diyelim. Çift olursa fx fonksiyonu fx F eksi x'e eşit olacak. Peki yorumlayalım. Fx buydu zaten. Mutlak x eksi 2. F eksi x mutlak içinde eksi x eksi 2. Şimdi şu bilgi aklına gelebilir senin. A'nın mutlağıyla eksi a'nın mutlağı eşittir. Buranın eksi 2'nin x eksi 2'nin mutlağıyla eksi x artı 2. Bunun eksisi mutlağı aynıdır ama eksi x artı 2 yok. Ne var? Eksi x eksi 2. Bu birbirine eşit olmayacağı için çiftlikten bahsedelim. Fx artı 2 fonksiyonunu x gördüğün yere x artı 2 yazarsan fx artı 2. X artı 2 yazdım. 2'yi çıkar mutlak x. Aha. Mutlak x fonksiyonu çift bir fonksiyondur. 3 de yazsan eksi 3 de yazsan sonuçlar aynı mutlak alınınca. 5 de yazsan eksi 5 de yazsan mutlaklara eşit olduğu için çifttir. X de yazsan eksi x de yazsan mutlaklar aynı. O zaman bu bir çift fonksiyondur. Fx eksi 2 çift fonksiyon mudur diye bana soruyor. X gördüğüm yere şöyle yapayım. Alamadım kalemi bir türlü. X eksi 2 yazayım. F x eksi 2 eşittir mutlak içinde x eksi 2 eksi 2 de burada x eksi 4. En başta belirttiğim şu fx modeli gibi bu çift bir fonksiyon değildir. Atıyorum 3 eksi 3 yazma sonuçlar aynı çıkmaz. Hangisi çift fonksiyondur? Yalnız 2 Bursa. Gelelim şimdi 5. sorumuza. İkisini birlikte barındıran, az önce verdiğimiz iki bilgiyle bir beraber barındıran bir çıkmış sınav sorusu arkadaşlar. 2015 LYS sınav sorusu. A 2'den büyük, bu çok önemli bir bilgi. Buna dikkat edeceksin. Soruda sana yol gösterir. 2'den büyük B 1. Peki A 2'den büyük A'yı 3 gibi şöyle kenarda bulundur. B de 1'den küçük ne olsun? 1 bölü 2. Yorum birazdan anlayacaksın önemini. Bundan önce mutlak değerim fonksiyonuyla ilgili bir bilgi vereyim. Sana diyelim ki fx fonksiyonu grafiği şu olsun. Ne diyelim? Şöyle olsun. Tamam mı? Bunun mutlak fx ne oluyor biliyor musun? Şu x eksenin altında kalan kısım var ya. Şurası. Bunu yukarıya doğru katlıyorsun. Tamam mı? Yeni grafiği mutlak fx bulur. Altta değer kalmaz. Çünkü ne demektir? Fx y değeridir. Y'nin mutlağı negatif olabileceğine göre aşağıda değer olmaz. Onun mutlağı pozitif olarak yukarı çıkar. Peki. Şimdi tek tek bulalım bak. İçeriden başlayacaksın. Fx artı 2 fonksiyonunu bulalım. Dikkat et. 2 eklenmiş kök 2 küçülür. 2 birim sola kaydıracağım ben, tamam mı? A'yı x ekseni 2 birim kaydıracağım bak. A 2'den büyüktü ya. O zaman ya şöyle düşün. A 2'den büyük 2,1 3 neyse öyle bir şey diye varsayalım bunu. Ne olacak? Şuraya gelecek. 0 olmayacak ama 0'dan aşağı inecek değil mi? Güzel olacak. A 2'den büyük. Tamam şöyle yapalım. Şöyle gelir grafik. Tepe. Şöyle. Bir parabolüm bu. Peki bunu buldum mu? Buldum. Kaydırdım. Bunun mutlağını alacağım ben.
Öyle değil mi? Bir hatamız mı var? 2 birim sola götürüyoruz. A2'den büyük. Tamam. Çok yaklaşır. Tepe noktası 2'den büyük. Buraya çok yaklaşır. Düzgün çizeyim arkadaşlar. 2'den büyük. Tepe noktası buraya gelir 2 birim. Şöyle gelir. Şöyle gelir. Güzel. Peki. Tamam. Bunun mutlağını al. Mutlakta ne demiştik? Aşağıda grafikte parça kalmaz arkadaşlar. Tamam mı? Güzel. Hatamız yok. Umarım. Mutlak. Tamam. Heh, şu hatam var. Çok özür diliyorum. Bu kol aşağı inmez. Gelir şurada durur. Bakın kol buradaydı. Güzel. Bunun mutlağı alındığında ne oluyor? X ekseninin altında kalan parçalar yukarı katlanıyordu. Şu kısım var ya, yukarı katlandı. O zaman ne oldu yukarı katlanan kısım? Şu oldu. Grafiğim en son bu hale geldi. Biraz da böyle şeklini düzgün yapalım. Dikkat edin, burası şöyle kavisliydi. O zaman kavisli katlandığında şöyle olur. Güzel. Benim grafiğimin son hali nedir? Budur. 2 birim sola kaydırdım. Mutlağını aldım. Bunu buldum. Dışarıdan eksi 1 çıkarması demek B'yi bir birim aşağı indireceksin. Bak B1 y ekseni bir aşağı indireceksin. B neydi? Birden küçük bir değer. 1 bölü 2. Bunu 1 azaltırsam ne olacak? Şu tepe noktası şurası 1 bölü 2'di. Birden 1 çıkardım şuraya falan gelecek. Yani benim yeni koordinatım şu olacak. BH tepe noktası x eksenin aşağısına indi. Güzel. Şuraya dikkat et. Şöyle geldi. Burası şöyle geldi. Güzel. Şunun aynı durdu. Yukarı katlanmıştı. Bu da böyle gitti arkadaşlar. Grafik yorumlamasına dikkat etmen gerekiyor. Bununla ilgili ekstra videolar da gelecek. Adana. Şu iki bilgiyi birlikte kullanalım. 6. soru. Aşağıda verilen y eşittir fx fonksiyonunun tepe noktası 1'e 3'tür. Buna göre y eşittir x artı 2 eksi 4 fonksiyonunun tepe noktasının koordinatları. Arkadaşlar bu aklında çok kalsın. Çok çok önemli. Öteleme simetri sorularından hayat kurtarır. Gereksiz bilgilerden kurtarır seni bu. Öteleme işlemlerini tepe noktası R'ye K'yla parabolde yaparsan fonksiyonlarda çok rahat edersin. Ekstra ekstra uğraşmazsın. Tepe noktası ne? 1 ve 3. Bak şimdi. Ne demiştik? Bu x değeriyle alakalıdır. Yani bunu değiştirir. Dışarıda y değeriyle alakalıydı. X sağ 2 eklediğime göre ne olacak? 2 küçülecek. Sola 2 tane küçülteceğim x değerini. 1'di. Ne olacak? 2 tane küçülürse eksi 1. Yeni tepe noktası. Tepe noktası bu. Tepe yeni diyelim. 4. Y'si 4 azalacak. 3'ü 4 azaldığında eksi 1 olacak. Yeni tepe noktam eksi 1'e eksi 1 olur arkadaşlar. Bununla ilgili çok örnekte çözeceğiz. Cevap Ceyhan. Görüşmek üzere.